Bu dönemin e, kuşkusuz en e, aslında zorlu geçen ama gerçekten varlıkları içinde en şükrettiğimiz iki alanı desem, birisi hemen sağlık alanı aklımıza gelir, diğeri de eğitim. Çünkü öğretmenlerimizin değerini bir kez daha anladık. Çocuklarımız evdeydi ve gerçekten de ne kadar zormuş. Hani biz bir çocuğa e, seslenirken zorlanıyoruz. Bu kadar evlatlarımızı teslim ettiğimiz öğretmenlerimiz ne kadar kıymetliymiş onu anladık. Dolayısıyla programın şu dakikaları çok ayrı ve e, güzel bir önem taşıyor benim için de. İstanbul Aydın Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekan Yardımcısı Profesör Doktor Zeynep Çiğdem Kayacan bizimle birlikte. İstanbul Aydın Üniversitesi Eğitim Fakültesi Dekan Yardımcısı Doktor Öğretim Üyesi Aylin Sözer. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ee, gerçekten hocam yani şu yaşananlar Covid on dokuz salgını tercihleri bence çok etkileyecek. Ee, ama iki gözde alan ve her zaman da talebin bitmediği iki alan.
Kesinlikle.
Yani sağlığa sizce e, gençler nasıl bakacak? E, Artacak mı sağlıkla ilgili alanlarda tercih, yoksa tam tersi biraz korkup aa yedi yirmi dört hayatımızı vakfetmemiz gereken bir alanmış deyip çekinecekler mi?
E, bence e, hekimlik e, ve onun kutsallığı bu dönemde çok daha iyi anlaşıldı. O özveri e, hem çok yükseldi hem de çok takdir gördü. Ama mesleğin aslı zaten buydu.
Hı hı.
Bunun olduğu anlaşıldı. Onun için bence talep çok artacak. Öyle gözüküyor.
Şimdi sizinle tabii ki bütün bu salgın sürecini daha detaylı konuşmak isterim. Mikrobiyoloji sizin de alanınız ee, ama eğitim ekseninde kalalım.
Evet, evet, evet. Tamam.
Ee, şimdi tıp fakültelerinin e, şöyle söyleyelim, eğitim müfredatları da değişecek mi dijitalle birlikte, dijitalleşmeyle birlikte?
Ee, aslında değişmeye başladı çünkü pandeminin e, başlangıcıyla beraber e, YÖK'ün de talimatları doğrultusunda, öngörüleri doğrultusunda tabii biz online eğitime e, geçtik. Online eğitime geçtik ne demek? Tıp fakültesinde aslında biz online eğitim hiç aklımıza getirmeyeceğimiz bir şeydi. Çünkü hep dokunmak gerek, hep görmek, yapmak gerek ve usta çırak ilişkisi içinde o standartlara alışarak o mesleği öyle, o formasyonu alarak icra etmek e, gerek.
Uygulama.
Ama E, tabii bu pandemi iki yüz üç yüz yılda bir görülen bir şey ve o bu döneme denk geldi, bizlerin başına geldi. Dolayısıyla ona uyarlanma e, babında e, hemen online e, versiyonları e, tamamladık ve bahar yarı yılını teorik dersleri tabii e, online yaptık.
Hı hı.
Uygulamaların ilk sınıf uygulamalarını online videolar veya işte e, demonstrasyonlar destekli olarak yaptık. Ama tabii ki hastane içi uygulamalarımız, hasta başı uygulamaları, onların hepsi bekliyor.
Hı.
Bekleyecek.
Hı hı.
Hastaneye öğrenci girişinin serbestleşmesine kadar onu da YÖK ve Sağlık Bakanlığı doğrultusunda biz ancak öyle bir karar alabileceğiz.
Evet. E,
Onlar bekliyor ama onun dışında online eğitime e, birdenbire hazır olduğumuzu hissettik aslında. <laughs> Ya, Çok enteresan ve hızlı bir geçiş oldu. Tabii ben şunu söyleyeyim, hiçbir zaman tıp eğitimi için söylüyorum bunu, hiçbir zaman yüz yüze eğitimin yerini tutmayacak.
Tabii.
Ama bu dönem yapacak hiçbir şey yoktu ve biz bu arayı çok güzel doldurduk. Öğrenciler hazırlıklı, hocalar da aynı şekilde.
Hı hı. Şimdi hocalar da hazırlıklı mıydı kısmı var aslında. Yeni, e, ben şunu söylüyorum, öğretmenlerin işi gitgide zorlaşıyor mu? Yani önceden sınıfa girip on beş tane öğrencinize sesleniyordunuz. Şimdi o videoyla siz e, hem meslektaşlarınız sizi izliyor, hem aileler sizi izliyor. E, dünyanın her yerinden insan sizi izleyebilir yani o ürettiğiniz içerikle. Biraz daha zorlaştı mı öğretmenlerin işi?
Kesinlikle daha zorlaştı. Çünkü e, sistem içerisinde teknolojik altyapıyı doğru kullanamayan, ne kadar e, kendi alanında yetenekli olursa olsun o bilgisini teknolojik altyapı içinde doğru içerikle sunamayan öğretmeni sistem eleyecek.
Hmm.
Dolayısıyla İstanbul Aydın Üniversitesi olarak biz zaten teknolojik bir üniversitedeydik, üniversite olarak geçiyorduk. Ve mesela pandemi sürecine geçer geçmez hemen online eğitim sürecine geçtiğimiz zaman, örneğin mesela bir müze eğitimi gibi uygulamalı bir dersi sanal müzelerle, üç yüz altmış derece gezilerle çok rahatlıkla anlattık. Yani burada öğretmen yetiştirme kalitesinden düşürmek yerine aslında burada öğretmen yetiştirme kalitesini güçlendirmeye başladık.
Hmm.
Burada sunduğumuz içeriklerle farklılaştırdık ve o içeriklerle mesela birçok anlamda öğrenciler bu süreçte, online eğitim sürecinde evdeler. Yani istemeseler veya girmeseler ya da sesini açıp bıraksalar olabilirdi.
Hmm.
Ama ilginç böyle bir sanal geziler, onlar bunlar gibi ilginç içerikler sunduğunuz zaman ve bir iki sıfır araçlarını kullandığınız zaman, yani sadece bilgi sunan değil, bilgi oluşturan, kendi çocuklara da bilgi içeriği oluşturan e, araçları da kullanarak yapıyoruz.
Hı hı.
Hatta yeni dönemde e, bütün üniversitemizin genelinde harmanlanmış öğrenme modeline geçerek, yani e, güz döneminde YÖK'ün kararlarına göre hareket edeceğiz ama iki bin yirmi beş yılında beklediğimiz, dünyaca beklediğimiz şeyi pandemi beş yıl erkene aldı.
Hızlandırdı.
Dolayısıyla e, artık e, iyi öğretmen olmak sadece bir konuyu çok iyi anlat, anlatmak ya da sadece çocukları sevmenin ötesinde iyi bir üniversiteden teknoloji temelli içerik alıp o teknoloji temelli içeriği doğru sunabilmek.
Hı hı. Aslında öğretmenleri yetiştirirken verdiğimiz eğitimi de diyorsunuz ki sorguladık ve iyileştirme yoluna gittik.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ee, yeni döneme ayak uydurmaları gerekiyordu ve çok da fazla bilgi var.
Tabii ki, tabii ki.
Hani öğretmenin rolü hep değişti mi diye tartışırız ya programlarımız. İşte kılavuz olması lazım, ilham vermesi lazım, artık sadece bilgiyi aktaran değil.
Ee, geçen gün şu tabiri kullandık programda, bilgi küratörü. Yani çok fazla bilgi var ortada. O bilgi, bilgiyi anlamlı bir bütün haline getirip öğrencisine aktarmak da kıymetli bir iş. Hangi bilgi değerli, hangi bilgi doğru? Bunu nasıl ayırt edeceğiz?
Tabii, tabii, tabii.
Ee, yine öğretmenlere ihtiyaç var bu noktada.
Kesinlikle piyasada bir ciddi bir bilgi kirliliği var. Dediğiniz bilgi küratörü tabiri çok önemli. Ee, yine geçen e, web iki e, böyle webinar seminerleri falan oluyor bu içerik yönetmelerle ilgili. Çünkü biz dört yüz elliden fazla üniversitelerle ekipli işbirliği içerisindeyiz.
Hı hı.
Farklı üniversiteden hocalarla girip mesela açık platformda eğitimler yapıyoruz. Orada şöyle bir tabir geçti. Yani teknolojik yeterliliği, yani hem öğrencinin hem öğretmenin farklı. Dolayısıyla eğer eğitimci bilgi küratörü olamazsa sizin söylediğiniz tabirle doğru içerik sunamayacak. Öğrenci de o ayıklamayı zamanla yapacak, öğrenecek ve orada şunu da fark ettik.
Hı.
Sadece teknolojik e, yeterlik değil, teknolojik altyapısı ile ilgili kişilerin farkındalığı da çok önemli.
Hı hı.
İşte orada küratör olmak boyutunda ben şurada eksiğim, burada iyiyim diye güçlü ve zayıf yanlarını bilmek önemli oldu.
Hı. Dijital okuryazarlık dediğimiz şey aslında, değil mi? Ee, şimdi e, öğretmenin ileride taşıması gereken özellikleri de aslında vurgulamış olduk.
Kesinlikle. Değişti.
Değiştiğini vurgulamış olduk. Tıpta da aynı şekilde hani küresel problemler yaşıyoruz artık biz.
Kesinlikle.
Hep konuşuyoruz işte yabancı dilin önemi. Tıpta İngilizcenin önemi desem.
Şimdi tıp evrensel bir meslek aslında. Yani e, e, Türkiye tıbbı, işte Amerika tıbbı diye bir şey yok. Tıp her yerde aynı tıp. Dolayısıyla onun o evrenselliğini e, evrensel dil olan İngilizce ile de bütünlemek aslında çok tamamlayıcı bir şey tıp açısından.
Hı hı.
Tabii tıp Latince temelli. Dolayısıyla öğrenci bir yandan Latince tıp terminolojisini öğreniyor. Ama bunun e, iletişimini yaparken kendi meslektaşlarıyla veya hastalarla veya diğer e, üniversitelerle veya öğrencilerle ortak dil kullanımı tabii son derece önemli.
Hı hı.
E, yeter ki iyi İngilizceyle e, o tıp eğitimi iyi bir şekilde verilebilsin ve öğrenci kendi ana dilinde öğreneceğinden daha azını öğreniyor olmasın.
Hı.
Onun için o hoca İngilizce e, tıp kadrolarında hoca düzeyleri son derece önemli.
Hı hı. Çünkü tıpta kendi dilinizde eğitim verin der ya, hani genelde de dünyada böyledir, hani kendi dilinde eğitim ama İngilizce de olmazsa olmaz.
Aynen öyle. Yani e, elbette, elbette. Yani o
O yüzden o, o ince bir çizgi, bütünlüğü.
kesinlikle o bütünlüğü sağlayacak bir şey ama iyi olmalı.
Hı hı hı. Ki sadece tıp için de geçerli değil. Hep konuşuyoruz sağlık turizmi, sağlık turizminde bir takım iddialarımız var, hedeflerimiz var.
Tabii tabii. Mesela evet.
Sadece doktorların değil, bütün sağlık alanında bu ekosistemdeki her bir paydaşın aslında yabancı dille ilgili, değil mi? Büyük dönüşüm içine girmesi gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Artık o donanımın olması gerekiyor.
Hı hı.
Peki öğretmenlere tekrar dönelim. Ee, şimdi uzaktan eğitimle devam ederse ki bu süreci nasıl geçirdiğinizi biraz anlattınız. Ee, hibrit eğitim dediniz, harmanlaşmış eğitim ki hocam tıpta biraz o zor dedi.
Evet, evet.
Biz hastaneye bekliyoruz dedi.
Tabii uygulama dersleri için.
Şu dönemde tercih yapacak adaylara e, ne söylemek istersiniz? Özellikle ben öğretmen olmak istiyorum ve tercih yapacağım. E, biraz da çekiniyorum. Söyledik ya, çok fazla şey mi bekleniyor öğretmenlerden acaba diye. Yeni adaylara ne söylersiniz kararsızlarsa?
İşte e, bu yeni değişen dünyada şimdi teknolojik altyapısı iyi olan kişilerin var olan programları herhangi bir şekilde kullanmasından bahsetmiyoruz.
Hı hı.
E, adaylara şunu söylemeye çalışıyoruz. Öğretmen olmak artık eski anlamından çıktı.
Hı hı.
E, bu anlamda onlara öğretmenlik eğitimini en iyi şekilde sunabileceğini düşündüğü üniversiteleri çok iyi seçsinler. Bunun için ne yapmak lazım? Şu süreçte her ne kadar olsa bile yine yerine gidip okulları görmenin faydası çok büyük.
Hı hı.
Mesela bizim kendi merkez kampüsümüzde çok güzel işte sosyal mesafe ve izolasyon kurallarına dikkat ederek e, tercih yapmalarını sağlıyoruz. Gene öğretmen adayları yani üç yüz altmış derece geziler uzaktan destekle de tercih yapabiliyorlar. Yine burada e, öğretmen adaylarına şunu e, özellikle söylüyorum. Akademik kadro.
Hı.
Yani kaç farklı bölüm var şimdi e, her yerde e, birçok üniversitede eğitim fakültesi var ama kaç e, bölüm var, kaç programı var. Mesela bizde e, dokuz program var ve bu, bu programların kalitesi e, ki bunun da e, daha sonra bahsedeceğim. İsterseniz şimdi de bahsedebilirim.
Hı hı. Akreditasyon.
Akreditasyondan bahsedeceğim, evet.
Ee, evet, ondan bahsedelim ama biliyorlar artık zaten.
Evet, biliyorlar.
Yani akreditasyon ne demek, bu öğrenciye ne katar? Ee, çok ilginç yani on iki on üç yıldır eğitim programları hazırlıyoruz. Ee, gitgide bu soruların aslında e, yoğunluğu ve derinliği artıyor, öyle söyleyeyim.
Tabii, tabii.
Yani akreditasyon önceden ilk defa duyup çok önemli mi ki diyorsa şu an artık önem veriyor. Bir eğitim fakültesinin akreditasyonu olması ne fayda sağlar adaya?
Bir kere kesinlikle bu değişen her türlü stratejide akreditasyon sürecinde fakültenin bütün bölümleriyle çok hızlı değişime ayak uydurabildiği, aynı zamanda kalite standartları boyutunda da çok iyi e, uyum sağlayabildiğini gösterir.
Hmm.
Yani burada işte ne bileyim uzaktan eğitim sürecine geçti, sistemde kalite düşecek mi? Hayır, düşmedi, aksine arttı. Çünkü e, dediğimiz gibi öğretmenlik boyutunda birçok sorgulamalar yaptık. E, dokuz programımızın e, e, çoğu akredite ya oldu ya olacak. Yani beş programımız kesinlikle akredite oldu.
Hı hı.
E, üç tanesi akreditasyon sürecinde, bir tanesi de e, akreditasyona başvurmak üzere.
Hı hı.
Yani söylemek istediğim gerçekten e, eğitim fakülteleri içerisinde bir öğretmenlik programlarında akreditasyon sürecine girmek ve bunu alabilmek çok zor. Yani aylarca hazırlanıyorsunuz ve yıllar yıllar evvelinden yaptıklarınızı hani ölçme, değerlendirme bütün yönleriyle, ders içerikleri yönleriyle Bu, böyle bir e, ekibin önüne sunuyorsunuz ve bu konuda sizin kaliteli olduğunuza karar veriyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bu çok büyük bir avantaj olmalı bir tercih yapan için. Bu sadece bu değil. Üniversite geneline de bakmalı. Mesela bizim üniversitemizde Turquality, Unimed gibi böyle e, kalite standartları ve uluslararası projeler üreten e, evet çok önemli yerlerde bir işbirliği içerisindeyiz.
Hı hı. Bir nevi tescil gibi. Hı hı.
Burada projeler üretiliyor ve bu projeleri hocalar yapmıyor, öğrencilerle birlikte yapıyor.
Hı hı.
Ve bir öğretmen adayının ve uluslararası bir projede e, bulunması ne kadar güzel bir şey yani. Hatta uluslararası öğrencilerimiz de çalışıyorlar.
Bütün, bütün aslında bölümler için değil mi? Bütün bölümler için.
Tabii, tabii.
Evet.
Yani mesela tıpta da öyle. Tıp, tıp kesişmediği alan yok. Yani mühendislik ve tıp bir araya gelip
Yok.
Tabii.
ne kadar önemli işler ortaya koyabileceğini gösterdi şu süreçte de.
Aynen öyle. Tabii.
Ki yapay zeka tıpı da çok dönüştürecek.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ee, o, neler söylersiniz? Tıp alanında ne gibi yenilikler bekliyor bizi?
Tıp alanında e, sadece mühendislikle değil, çok alanla ortak, yani o multidisipliner dediğimiz çok alanlı, çok disiplinli e, çalışmalar yapılıyor.
Hmm.
Öğrenciye bir defa bunu yansıtmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla artık sağlık alanında tek sağlık diye bir şey var. Bir sürü disiplinin bir arada o sağlık bütününü yaratmaya çalıştığı gerçeği.
Hmm. Hı hı.
Aynı nosyonu öğrenciye aktarmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla öğrenci o multidisipliner ortamda yetişip multidisipliner bir formasyon alsın ve bütün sağlık e, sorununa ileride halk sağlığı sorunları başta olmak bütüncül bakmayı öğrensin.
Bütüncül bakabilsin. Hı hı.
Bu bizim için önemli. Zaten üniversite öğrencisi aslında üniversite döneminde alıyor bütün formasyonunu. Yani mesleki formasyonunda, kişilik formasyonunda. Dolayısıyla mesleğiyle nasıl bir kişi olarak şekillenecek, nasıl yaşayacak, her şeye nasıl bakacak, hepsi bu dönemde oluşuyor. Onun için önünde iyi örneklerin olması ve iyi mentörlerle, iyi hocalarla bir arada bu eğitim dönemini bitirmesi son derece önemli. İyi örnekler görmesi ve onlarla bağlantı içinde olması.
Hı hı.
Onun için de işte hep ekip e, vurguluyorum, gerçekten çok iyi ekipler var.
Hı hı.
Tıp için özellikle e, konuşuyorum. E, hem Türkçe tıp hem de şimdi bu sene İngilizce tıp açılacak.
Hı hı.
Yani İstanbul Aydın Üniversitesi Tıp Fakültesi.